Merhaba değerli dostlarım, yeni yayınıma hoş geldiniz. Mucizevi Düşler Atölyesi'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Haziran ayı burç yorumlarına hoş geldiniz efendim. Efendim nasılsınız? Her şey yolundadır inşallah. Diyerek hemen kartlarımızı karmaya başlıyoruz. Boğa burcu için 2021 Haziran ayı genel yorumunu alıyoruz. Bu arada lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini de açmayı unutmayın ki bundan sonra çektiğimiz bütün videolardan haberdar olabilirsiniz değerli dostlarım, sevgili takipçilerim. Evet sevgili boğalar, kendi içinizde bir muhakeme söz konusu. Bir şeyle ilgili karar verme, bir şeyle ilgili kafanızda çelişkiler var, kararsızlıklar söz konusu. Kendi kendinizin bir yönüyle ilgili veya işte bir probleminizle ilgili bir muhakeme yapıyorsunuz veya gerçek anlamda realitede bir mahkemeniz söz konusu olabilir. Bununla ilgili pozitif gelişmeler olacak efendim ve yaptığınız muhakeme sonucu dengede kalacağınız, dengede olacağınız, kendinizi dengede hissedeceğiniz ve size pozitif olarak geri dönüşü olan bir karar vereceğiniz bir dönem, bir Haziran ayı geçireceksiniz efendim. Çok olumlu, çok pozitif. Parayla ilgili özellikle akışınız güzel, para akışınız var. Farklı açılardan kazanç kapıları söz konusu efendim. Arzu ettiğiniz bundan sonra işte mesela kafanızda bir kazanç belirlemiş olabilirsiniz. İşte aylık atıyorum 5000 lira para kazanmayı hayal ediyorum diyor olabilirsiniz dileklerinizde, dualarınızda. Bunun gerçekleşeceği, kabul olacağı ve bu konuyla ilgili pozitif gelişmelerin olacağı bir güzel Haziran ayı geçireceğiz hep birlikte değerli dostlarım. Dengedeyiz, güzel. Dişil eril taraflarımızın dengede olmadığını, şöyle diyelim, işleri sürekli aksi giden, bir türlü hayallerine, arzularına, isteklerine kavuşamayan sevgili boğalar varsa onlara da şöyle bir mesaj var. Lütfen dişil eril taraflarınızı dengeleyin diyor size. Şimdi bizim kanalımıza ilk kez gelen, ilk kez karşılaşan sevgili dostlarımız bu tür yorumlar yaptığınız zaman ne demek istediğimizi çok anlayamıyorlar. Çünkü biz kişisel gelişim, spiritüel dönüşüm kanalıyız sevgili dostlar, spiritüel gelişim kanalıyız ve yorumlarımızı da genelde bu doğrultuda yapıyoruz.
O yüzden dişil eril dengesi ne demek? Şuraya hemen bir kart bırakacağım. Veya sizler videonun sonunda dengeleme meditasyonlar, affetme meditasyonları, affetme videoları, meditasyonlar diye kartlar açılacak videonun sonunda. Onlara gittiğinizde değerli dostlarım, dişil eril dengeleme nedir? Dişil eril dengeleme nasıl yapılır? Dişil taraflarınızı nasıl güçlendirebilirsiniz? O videolarımız karşınıza çıkacak. Onları yapıp bu konuyla ilgili hem bilgi edinmiş hem de bu konuyla ilgili dengelenmiş olabilirsiniz. Veya şuraya da buraya nasıl koyarım bilmiyorum, nasıl uygun gelir. Kitabın frekansınız kaçta da bu konuyu uzun uzun irdeledim. Alıp okuyabilirsiniz değerli dostlarım. Evet, hem bu konuda bilgi edinmiş olursunuz. Kişisel gelişim adına adımlar atmış olursunuz. Bu video sizin karşınıza boşuna çıkmamıştır. Hiçbir şey tesadüf değildir. Demek ki bu anlamda gelişmeniz gerekiyor artık. Adımlar atmanız gerekiyor ki böyle bir yorumla ve benim kitabımla karşılaştınız efendim. Geldik boğaların iş ve parayla ilgili güzel yorumlarına. Güzel diyorum çünkü kartları şu anda açtım ve görüyorum. Parayla ilgili yaptığınız dilekler, attığınız adımlar, işle ilgili, parayla ilgili bu adımlardan pozitif sonuç alacaksınız değerli dostlarım. Aklınızda işte şu işi yapayım, artık bir alan değiştireyim veya bu alanda kalsın ama şunu da ek olarak yapayım dediğiniz durumlar varsa onları yapmaya başlayacağınız ve onlardan ek gelirler, belki de hatta normal standart gelirinizin, maaşınızın daha da fazlasını elde edeceğiniz, kazanacağınız bir Haziran ayı olacak efendim. Büyük bir hızla gerçekleşecek hem de olaylarınız, haberiniz olsun. Hediyeler var, kariyer fırsatları var. Eğer bir kredi çekmek istiyorsanız bununla ilgili pozitif bir mesaj var. Kredi çekin, çok daha kolay ödeyebilirsiniz diye açılar ve her şey bunun için gayet uygun. Yani bu ay kredi çektiğinizde kolaylıkla ödeyebileceksiniz anlamında konuşuyoruz. İşler umduğunuz gibi sonuçlanıyor. Eğer umduğunuz gibi sonuçlanmayanlar olursa onun arkasındaki mesajı görmek gibi bir mesaj var size. Yani bir şey olmuyorsa onun bir sebebi vardır değerli dostlarım. Hani biraz önce dedim ya, bu videoyla karşılaşmanız bir tesadüf değil diye. Her şeyde hiçbir şey tesadüf değildir. Her şeyin olmasında veya olmamasında bir mesaj var. Eğer istediğiniz bir şey şu anda gerçekleşmiyorsa bununla ilgili size bir mesaj var. Kendinizi geliştirmekle ilgili, mesela az önce dişil eril taraflarınızı dengelemeniz gerektiğiyle ilgili bir mesaj vardı, söyledik. Bununla ilgili de, yani arzu ettiğiniz şeylerin gerçekleşmemesiyle ilgili de size bir eksiğinizden, bak bu tarafın eksik, bunu tamamlaman gerekiyor gibi bir eksiğinizden size bahsediyor olabilir. Mesela arzu ettiğiniz Diyelim ki iş fırsatları. Bir iş çıkıyor karşınıza, bir yere kadar gelip tıkanıyor. İşte bu bir mesajdır size. Diyor ki bolluk bereketle ilgili, parayla, zenginlikle ilgili bilinçaltındaki negatif kodları temizlemen gerekiyor ki akış hızlansın veya akış daha da yoğunlaşsın ve bu işin bir sonu gelsin. Bir yere kadar gelip gelip tıkanmasın. O yüzden hani bu konularla ilgili peki bunu nasıl anlayacağız Aşiyan Hanım dediğiniz noktalarda lütfen profesyonel yardım alın efendim. Bize danışın. Bizim gibi kişisel gelişim, spiritüel gelişim uzmanları var. Onlara danışın, sorun. İşte ben şöyle şöyle durumlar yaşıyorum. Bunun sebebi ne olabilir? Nasıl düzeltebiliriz gibi yardım alabilirsiniz değerli dostlarım. Altta sosyal medya hesaplarımızı görüyorsunuz. Zaman zaman çıkıyor. Instagram adresimiz, Facebook adresimiz, oralardan bize ulaşıp veya mail adresimiz, oralardan bize ulaşıp mesaj atabilirsiniz ve iletişime geçebilirsiniz değerli dostlarım. İlişkilerle, aşkla ilgili bakalım boğa burçlarına neler söyleyeceğiz. Boğa burçlarının da birçoğu ya nişanlanacak ya evlenme teklifi alacak. Bu evlilik adına bir adım atılacak değerli dostlarım. Hayatınıza yeni biri girecek ve bu giren kişiyi önceden tanıyor olma olasılığınız çok yüksek. Yani ille bunu şey olarak düşünmeyin. Yani daha önce ilişki yaşayıp da ayrıldığınız biri gibi düşünmeyin. Daha önce arkadaş olduğunuz biri olabilir veya daha önce tanışıyordunuz, birbirinizi çok beğeniyordunuz veya siz beğeniyordunuz ama bir türlü bir araya gelmemiştiniz. Bir türlü kısmet olmamıştı, ortam oluşmamıştı veya siz hoşlanıyordunuz ama bir türlü adım atamamıştınız veya o evliydi mesela atıyorum. Bir sürü bir sürü engelden kaynaklı olarak geçmişte bir türlü bir araya gelemediğiniz birisi de olabilir bu. Bu kişi yeniden hayatınıza girecek, karşılaşacaksınız değerli dostlarım. Şu anda bir ilişki içerisinde olan bazı sevgili boğa burçlarına söylüyorum. Veya yeni başlıyor olanlar için söylüyorum bunu. Bir aldatmaca söz konusu olabilir. Bu aldatmacayı sadece birisiyle birlikte sizi aldatmasın gibi düşünmeyin. Düşünsel olarak da sizi aldatıyor olabilir. Yalan söylüyor olabilir. Gerçeği saklıyor olabilir. Size kendini olduğu gibi anlatmamış olabilir. Bütün bunlar da birer aldatmacadır. Yani sahte kimlikle dolaşıyor, maske takıyor. Aman dikkatli olun diyorum sizlere. Yani şüphelendiğiniz bir durum varsa mutlaka o gerçektir değerli dostlarım. Yani şüphelenmeniz, hani sabahtan beri söylüyoruz işte videonun başından beri. Hiçbir şey tesadüf değildir diyoruz. Eğer bir konuda bir şeyden şüphelendiyseniz o da tesadüf değildir. İlle ki altında bir şey vardır. Yani siz sadece şüphenizin araştıramıyorsunuzdur. Çünkü o insana bunu konduramıyor olabilirsiniz. Ama konduramadığımız bir sürü bir şeyler Bir sürü insandan neler neler çıkıyor. Bunu da biliyoruz hepimiz hayatımızda bu tip insanları tecrübe ettik efendim. O yüzden dikkatli olunuz. Yani sizi içinizi böyle gıcıklayan, sizi şüphelendiren bir şey varsa o ille ki orada bir sıkıntı vardır. İyi de olabilir, çok kötü de olabilir. Çok hani çok sizi üzmeyecek bir durum da olabilir. Daha az hafif bir şey de olabilir ama illaki bir şeyler vardır diyorum. Sağlıkla ilgili bakalım bize nasıl mesajları var. Oh çok güzel. Aman aman aman. Şükrediyoruz değerli dostlarım. Sağlığımız için şükrediyoruz. Ben Instagram ve Facebook kanallarımda kartlar yayınlarım. Bu kitabımda da var. Kitabımın aralarında bazı güzel sözlerim var. Bu sözlerle ilgili de mesela onları şeyde de yayınlıyorum. İşte Instagram, Facebook sayfalarımda yayınlıyorum. Bunlardan bir tanesi de şükretmek değerli dostlarım. Hayatınızdaki iyi olan her şey için şükrettiğinizde bu size katlanarak gelir. Katlanarak gelir. Sağlığınız iyi olduğu için şükrettiğinizde daha da sağlıklı olursunuz. Para kazandığınız için şükrettiğinizde daha da fazla kazanırsınız efendim. O yüzden şükredebildiğiniz şeyleri fark edin hayatınızda ve bunlar için gerçekten şükredin. Yani bir ihtiyacı olana yardımda bulunurken bile şükredin bunu yapabildiğiniz için. Yani siz ihtiyacı olan durumuna düşmektense ihtiyacı olana yardım edebiliyor durumda olmanız büyük bir lütuf. O yüzden hele ki şu durumlarda, şu sıralarda bu büyük bir lütuf efendim. Bir de şu anda içinde bulunduğunuz sağlık sorunuyla ilgili affetme çalışması yapmanız gerektiğiyle ilgili bir mesaj veriyor kartlarımız size. Bu nedir Aşiyan Hanım diyenler için videonun sonunda affetme videolarımı da yayınlayacağım. Oralardan izleyebilirsiniz. Affetme meditasyonu var içerisinde. Önce bilgilenin. Affetme nedir? Niye affetmeliyiz gibi. O videoları izleyin. Sonrasında affetme meditasyonunu yapın. Veya kitabım, işte buralarda bir yerlere koyacağım. Hangi taraf uygun olur şu anda bilmiyorum ama kitabın frekansınız kaçta affetmeye büyük yer ayırdım. Çünkü affetmek çok önemli bir konu. Lütfen alın okuyun değerli dostlarım. Affetmek çok ama çok önemli. Yani hani şu anda kelimeler, zaman yetmez. Çok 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 çokları sığdırmaya ne zaman yeter ne de şu anda işte algımız yeter. Çok önemli, çok önemli, çok önemli.
Kimleri affetmeliyiz, neden affetmeliyiz, nasıl affetmeliyiz, bunları öğrenmeniz gerekiyor. Bunları öğreneceğiniz yerde benim kitabım Frekansınız Kaç değerli dostlarım. Alıp okuyabilirsiniz. Çok pahalı da değil ayrıca, onu da söyleyeyim. Kitapları çok pahalı olduğunu zannedip hiç yanaşmayan bir sürü insan var, bunu da biliyorum. Emin olun, evet pahalı olan kitaplar var ama her kitap o kadar pahalı değil değerli dostlarım. Herhalde en azından bir kitap alabilecek durumda olanların olduğunu biliyorum. Hani emeğe saygı açısından veya kendinizi geliştirmek açısından bunları yapabilirsiniz değerli dostlarım. Evet, bizden Boğa burcu için bu aylık bu kadar efendim. Kendinize çok iyi bakın. Temmuz'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere.